Ben kaptan pilotunuz Levent ve yardımcı pilotunuz Cem komutasındaki uçuşumuz başlamak üzeredir. Siz değerli konuklarımıza kafası garantili, neşesi bol, eğlencesi bol bir uçuş vaat ediyoruz. Korku, kaygı ve ön yargılarımızı bir kenara bırakıp eğlenmemize bakalım ya. Hadi. Almaz mısınız?
Ne demek?
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun. Al canım. Sen almaz mısın? Aşkım, al hadi.
Aslında çok merak ediyorum ama denemeye korkuyorum.
Bu aldığım son derece güvenli Filiz. Korku ve endişelerin inan ki yersiz. Hem biz sana göz kulak oluruz.
Aşkım, bana da mı güvenmiyorsun? Yani daha önce de söyledim sana. Zararlı bir şey olsa ben hiç kullanır mıyım? Ha? Al.
Tamam o zaman. Alayım ben de. Aşkım, belden aşağımı hissetmiyorum.
Aşkım, kendini dinleme bu kadar. Rahatla biraz. Bak, müziğin ritmine kaptır, dinle. Gel. Kardeşim.
Vay abim de buradaymış. Adamın ham maddesi.
Sensin lan o.
Oo, yeni gelin. Gel bakayım ablana sen.
Sensiz de hiç çekilmiyor burası.
Ben sana gene mi kaldım ya?
Hı.
Oğlum Cemo, seninki bana bağlamış lan. <laughs> Kap gel seninkini, gelsin ortama. Gel.
Tamamdır kaptan. Oğlum gel sen de yanımıza, parti orada ya, gel.
Oo, hoş geldin Selim.